Kendini keşfetme yolculuğuna hoş geldin. Kadının kadına zorbalığına ne demeli? Yüzyıllardır ezilen, hor görülen kadın hep ikinci plana itildi. Neredeyse tüm toplumlarda ve kültürlerde kadın sadece hizmet eden, cinsel obje, en hızlı harcanan, kas gücünün zayıf olması sebebiyle de belki de ataerkil zihniyetin rekabet dünyasında onu yok saymasına neden oldu. Tarih boyunca elbette ona gereken saygıyı, değeri, hakkı verenler de oldu. Nadir ve zor olsa da. Bazen hukukla, bazen din aracılığıyla verilen haklar çoğu insanın işine gelmedi ve onu çarpıtıp kendi çıkarlarına göre kullandılar. Oysa kadın olmazsa insanlık olmazdı. O anneydi, eşti, yoldaştı. Hayatı güzelleştiren, mutluluk katan, renklendirendi. İşte tam bu noktada kendi değerini bilmeyen kadınlar erkek yönlendirmesine göre kendini anlamlandıran kadın farkına vararak veya varmadan kendini akışa bıraktı. Bu da en çok ona zarar verdi. Hep erkekler zarar vermedi kadınlara tabii ki. En çok zararı ve zorbalığı da yine kendi cinsine kadınlar yaptı. Güzel yaratılmış bir kadını mesela hem cinsi sırf kıskançlık yüzünden aşağıladı. Giyinmeyi bilmiyor, konuşmayı bilmiyor, böyle mi iş yapılır? Çok güzel ama akılsız gibi etiketler, yorumlar koydu. Ya da çalışkan, başarılı bir kadını vurmaya, üzmeye çalıştı. Ayağına çelme taktı. Sırf kendinde yok diye çok seven kocasını veya erkek arkadaşını elinden aldı. Akıllı bir kadın görse örnek almak dururken sadece burun kıvırır. Ne var? Herkes yapabilir bunu der. Kadın kadını hep rakip gördü. Örnek ve ilham almak dururken onunla yarışıp küçümsedi. İşte sırf bu yüzden toplum geri kaldı. İlerlemek şöyle dursun, iç çekişmeler ve kaos hiç bitmedi. Birbirini üzüp incittiğinde bunu bir başarı saydı, tatmin oldu. Kendini daha iyi hissetmek için karşıdaki kadını aşağıladı, hakir gördü. Mesela gelin kayınvalideyi, kayınvalide de gelini incitti, üzdü, hor gördü. Rakip değil, ekip olmayı bir türlü öğrenemedi. Bu görgüyü de hem kendimiz yapmayıp hem de sonraki nesillere aktaramadık. Ve yüzyıllar boyunca bu bu şekilde hep devam etti. Bazen bana da soruyorlar. Kadınlar mı daha çok aldatır, erkekler mi? Cevabı çok basit. Bana göre eşit. Çünkü her aldatma eyleminde İki taraf vardır. Biri kadın, biri erkek. Yani aslında kadın aldatırken erkek de aldatmaktadır. Ya da tam tersi. Yükselmek için ve anlamlı başarılar için başka bir kadının ayağını kaydırmak, hor görmek, ezmek gerekmez. El ele, destek vererek, başka bir kadını ezmeden de hep birlikte ekip olarak çok güzel işler başarabiliriz. Başka bir kadının önemli olması sizi önemsiz yapmaz. Burada kişi kendini çok iyi tanımalı, nerede yanlış bir duyguya ya da harekete yöneldiğini fark etmeli ve kendine dur diyebilmeli. Kötü bir düşünce geldiğinde ya da yapmak istediği kötü bir şeyi fark ettiğinde en azından kendine itiraf ederek bir dakika, ben ne yapıyorum? Bunun sonucu faydalı mı zararlı mı? Ben bundan kendim en başta ne elde edeceğim diye kendine sormalı. Kısacası toplumumuzda ve pek çok toplumda en çok olan örnek gelin kayınvalide mevzusunda iki tarafta birbirini rakip görmek yerine ikisi de biri anne diğeri eş olarak değerinin ve kıymetinin farkında olarak saygılı ve sevgiyle davrandığında bu işin sonundan her iki kadın da karlı çıkar. Öyleyse erkekleri ya da başkalarını suçlamak yerine önce kendimizden başlıyoruz. Ne dersiniz? Videoyu beğendiyseniz destek olmayı unutmayın. Başka hangi konularda konuşmamızı istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Hoşça kalın.
We'll be together. We'll be together. We'll be together. We'll be together.